Türkiye'nin en önemli ama çok konuşulmayan bir konusundan bahsedeceğim arkadaşlar. Hepinize günaydın. Kolay gelsin. İyi bir hafta diliyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün bakanlık yurt dışından iade gelen patateslerle ilgili görüntülü imha uygulamasını kamuoyuyla paylaştı. Hafta sonu Niğde'deydim. Niğde'nin patates üretilen tüm köylerinde depolar ağzı beraber çaklı. Patatesi altı lira üreten çiftçi üç liradan satamıyor. Bu arada bir iki ay içinde eğer bu patateslerin satışı gerçekleşmezse de çöp olacak ve depodan çıkarılması dahi bir ek masrafı gerektirecek. Bu konuda bakanlığın böyle bir tercihe yönelmesini konuşmamın sonunda değerlendireceğim. Ondan önce şu pestisit ve aflatoksinle ilgili düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi böcekler, otlar, kemirgenler, mantarlar, bitki hastalıkları için tarım zehirleri kullanılıyor. Bu tarım zehirlerinden insan sağlığına da olumsuz etkisi olabileceklere yönelik yasaklamalar da getiriliyor. Pestisitlerin aslında yalnızca insana değil, suyun kirlenmesine, hava kirliliğine, toprağa zararı yanında faydalı böceklerin ölümüne de yol açtığı biliniyor. Tarım ve Orman Bakanlığı Avrupa Birliği geçiş sürecinde iki yüz elli civarında etken maddeyi yasakladı. Yasaklamadan önce bu etken maddelerin kullanılması tabii ki o dönemde de insan sağlığı açısından olumsuz yansımalar mutlaka olmuştur. Ama bilimsel, veriye dayalı bilgiler olmayınca bu konuları çok da rakamsal olarak gündeme taşıma olanağı olmuyor. Bu anlamda ülkemizden gönderilen ürünlerde son aylarda iadeler sıkça konuşulmaya başladı. İhraç edilen ürünlerde genelde ortaya çıkan pestisit ve aflatoksinler nedeniyle dünyada da Türkiye'den gönderilen ürünlerle ilgili incelemeler daha da sıklaştırılmış durumda. Esasında bu yalnızca ülkemize ait bir sorun değil. Hindistan'da etilen oksit, Polonya'da salmonella, Brezilya'da salmonella, Amerika Birleşik Devletleri'nde aflatoksinler, Fransa'da norovirüs, İran'da aflatoksinler, Arjantin'de aflatoksinlerle ilgili iade işlemleri dünyada gerçekleşen ülkeler arasında. Türkiye'de bunların içinde ilk on içinde bildirim olan ülke durumunda.
Şimdi Türkiye'den giden ürünler Türkiye'deki laboratuvarlarda inceleniyor. İncelemeden sonra olur veriliyor, olur verilen gittiği ülkeden iade geliyor. Peki Türkiye'nin ithal ettiği ürünlerden ve burada ifade ettiğim ülkelerden gelen ürünlerle ilgili hiç iadesi var mı? Bakanlık bu konuda açıklama yapmalı. Yani dünyada farklı ülkelere ihraç eden diğer ülkelerin Türkiye'ye de gelen ithalat yoluyla girişi sağlanan ürünleriyle ilgili hiç iade yapıldı mı? Çünkü Türkiye'den giderken Türkiye'de olumlu rapor verilip yurt dışından iade edilen ürün olduğuna göre demek ki o farklı ülkelerden Türkiye'ye giren ithal ürünlerle ilgili de sıkı bir denetim yapılsa Türkiye'nin de bu ürünlerden iade etmesi gerekir. Şu ana kadar bu konuda böyle bir veri yok. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nden fındık, fıstık, ceviz vesaire geliyor ve dünya üzerinde incelemelerde aflatoksinler burada saptanıyor. Türkiye'de böyle bir saptama oldu mu? Ya da Türkiye'nin yine Hindistan'dan ithalat yaptığını biliyoruz. Etilen oksit dünya üzerinde rastlanıldığına göre Türkiye'nin böyle bir inceleme sonucu iade ettiği ürün var mı? Pestisit, aflatoksin, bitki hastalığı ve salmonella nedeniyle insan sağlığını riske atan tarım zehirleri ya da bitki hastalıklarının varlığı bir gerçek. Ülkemiz laboratuvarlarında incelemesi yapılıp analiz sonuçları olumlu bulunduktan sonra bu ürünler yurt dışına gidiyor. Soru şu, yurt dışından iade edilen ürünlerin incelendiği laboratuvarlar için şu ana kadar ne yapıldı? İade edilen ürünler Türkiye'de incelendiğinde aynı sonuca varıldıysa bu laboratuvarların yetersizliği nedendir? Bu kontrolleri yapanlarla ilgili herhangi bir inceleme yapılmakta mıdır? Yurt dışına çıkışına izin verilip Türkiye için önemli ölçüde pazar sorununa neden olan bu konudaki yetersizlik nereden kaynaklanmaktadır? İadeleri sağlanan sorunlu ürünlerle aynı süreçte üretilip Türkiye pazarına verilenlerin analiz raporları nedir? Yani yurt dışına gönderilip iade gelen ürünle aynı dönemde üretilip Türkiye içi pazara verilen bu ürünlerin laboratuvar sonuçları ne çıkmıştır? Aynı seri üretim olduğu halde Türkiye temiz raporu verip bize tükettirip yurt dışından gelen iadeyle burada sorun olduğu mu ortaya çıkmaktadır?
Gıda ve yemde hızlı alarm bildirimi kapsamında Avrupa Birliği'nden alınan bildirimler bakanlık tarafından sürekli incelendiği ifade edilmektedir. Bu durumda Türkiye bu tarım zehirlerinin kullanımıyla ilgili neden gerekli hassasiyeti bugüne kadar sağlamamıştır? Dünyada on sekiz kilo dakara tarım zehri atılırken ülkemizde yirmi yedi kilo tarım zehrinin atılması hem çiftçi açısından gideri artırmakta hem de ortaya çıkabilecek sonuçların olumsuzluğuna neden olmaktadır. Neden bu konuda yeterli önlemler alınmamaktadır? Tonlarca gıdanın çöpe gitmesi, gıda arz güvenliği sorununun da yaşandığı bir süreçte ayrıca önemli bir israftır. Üretici açısından da, ekonomik anlamdan da böylesi sorunlar karşısında daha hassasiyetli ve duyarlı olunması gerekirken neden gerekli önlemler alınmamaktadır? Değerli arkadaşlar, bu konuları milletvekili seçildiğimden beri sürekli gündeme taşıyorum. Bakınız, son iki yılda verdiğim soru önergelerinden örnekleri sizlerle paylaşayım. Tayvan'a ihraç edilen yumurtalarda nitrofuran adlı maddenin tespit edildiği iddiaları ile ilgili olarak yapılan incelemenin sonuçları nelerdir? Nitrofuran adlı maddenin yumurta üretiminde kullanılmasının insan sağlığı açısından etkileri nelerdir? Nitrofuran adlı maddenin yumurta üretiminde kullanılmasının önlenmesi için bakanlığınızca ne gibi çalışmalar yapılmaktadır? Yumurtaların üretiminde nitrofuran adlı maddenin kullanıldığının tespit edilmesi halinde hangi işlemler yürütülmektedir? yirmi dört yedi iki bin yirmi üç tarihinde Tarım Bakanlığı'na verdiğim bu soru önergesine halihazırda cevap gelmedi. Keza cevap gelen iki tane örnek okuyacağım. Birisi altı yedi iki bin yirmi üç tarihinde verdiğim Tarım Bakanlığı'na soru önergesi. iki bin yirmi iki yılından itibaren pestisit kalıntısı nedeniyle ihracı yapılan ancak ülkemize geri iadesi gerçekleşen ürünler nelerdir, miktarları nedir? Ülkemizde yıllık tarım ilacı tüketimi ne kadardır? Farklı ülkelerde kullanımı yasak olduğu halde ülkemizde kullanımı sürdürülen pestisit var mıdır? Sayın Bakan bu altı yedi iki bin yirmi üç tarihi soru önergemize verdiği yanıtta İbrahim Yumaklı diyor ki, İhracatı gerçekleşen ürünler zirai ilaç kalıntısı, ticari anlaşmazlık veya başka nedenlerle zaman zaman geri döndüğünde geri dönme sebebi de göz önünde bulundurularak ülkemize giriş gümrüğünde numune alınmakta ve gıda güvenilirliği, pestisit kalıntısı gibi yönüyle yeniden kontrol ve denetime tabi tutulmaktadır. Türk Gıda Kodeksine uygun olmayan ürünlerin yurda girişine izin verilmemektedir. Zirai mücadele uygulamalarında kullanılan bitki koruma ürünlerinin toplam kullanım ve gruplar bazında kullanım verileri il il dağıtıma verilen bilgiler resmi tarımsal ilaç istatistikleri kapsamında Bakanlığımız Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü internet sayfasında yer almaktadır. Avrupa Birliği'nde ve diğer ülkelerde yasaklanan aktif maddeler takip edilmekte ve bu aktif maddelere ilgili ülkemizde gerekli yasaklamalar yapılmaktadır. Bu çerçevede Avrupa Birliği'nde kullanıma kaldırılan iki yüz on yedi aktif maddenin ülkemizde kullanımı sonlandırılmıştır. Bu ne zaman söyleniyor? altı yedi iki bin yirmi üç tarihinde verdiğimiz soru önergemize Sayın Bakan'ın yanıtı da yirmi sekiz sekiz iki bin yirmi üç. Demek ki burada kontrollerin yapıldığı ve yasaklamaların sağlandığı bakanlık tarafından ifade ediliyor. Bir yıl geçmiş aradan ama Türkiye'ye iadeler hala devam ediyor. Yine Tarım ve Orman Bakanlığı'na sekiz sekiz iki bin yirmi üç tarihinde verdiğim soru önergesinde iki bin yirmi iki raporunda Türkiye menşeli meyve ve sebzede pestisit kaynaklı dört yüz otuz bildirim yapılmıştı. Bu bildirimlerin sayısı iki bin yirmi üç yılının ilk yarısına yüz üçe ulaştı. Bildirimlerden seksen parti ürün sınırda reddedilerek ülkemize iade edildi. Yani Türkiye laboratuvarından temiz gönderilen seksen ürün karşı tarafın, e, gümrüğünde girişine izin verilmeyip reddedilen seksen parti ürün var. Ülkemize iade edildiği ve neredeyse yarısı yasaklı pestisit aktif maddesi içerdiği saptandı. Bu iade edilenlerden yasaklı pestisit saptanmış. Kullanımı yasak ama üründe çıkıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın resmi gazetede yasaklı ilan ettiği aktif maddeler ülkemizde kullanımı nasıl devam etmektedir? Gerekli önlemlerin alınmadığı, denetimlerin yeterli ve uygun şekilde yapılmadığı iddiaları vardır. Açığa çıkan veriler bu bağlamda dikkat çekicidir. Yeterli denetim ve önlemin alınmaması nedendir? Bu maddelerin piyasada uygun şekilde toplantırmadığı ve sonuç olarak da bir şekilde hala kullanabildiği iddiaları doğru mudur? Bakan buna da verdiği yanıtta Diyor ki biz bu konularda çalışma yapıyoruz. A B D'de olduğu gibi ülkemizde de belirli bir takvim çerçevesinde iki bin dokuz yılından bu yana iki yüz yirmi üç adet bitki koruma ürün aktif maddesinin kullanımı yasaklanmıştır diyor. Bakanlığın ilgili birimleri, ruhsat sahibi firmalar, dernekler, bayi ve toptancılar, üreticiler bilgilendirilmekte. Piyasada kalan ürünler ruhsat sahibi firmalarca toplanarak imha gerçekleştirilmektedir. Aksi durumun tespiti halinde ilgililer hakkında idari yaptırımlar uygulanmaktadır diyor. Bunu da sordum, kaç kişiye idari yaptırım yapıldı? Bununla ilgili de veriye erişemedik. Ayrıca gıda ve yemde hızlı alarm sistemi üzerinden ilan edilen, dünya genelinde de izlenebilen durumların takip edildiğini belirtiyor. Hatalı pestisitin kullanımı denetlenmesi amacıyla birincil bitkisel üretim alanlarında hasat öncesi pestisit denetimi yapıldığını Sayın Bakan söylüyor. Yani bu pestisitle ilgili alanda da çalışma yapıyoruz, kontrol ediyoruz diyor. Tabii aradan süre geçti. Bu sürede tekrar sorularımızı ortaya çıkan durumla ilgili bakanlara ilettik. Rusya'dan ihraç edilen ve iade edilen limon, mandalina, fıstık gibi ürünlerin iade gerekçeleri nedir? İade edilen ürünler miktarı nedir? İade edilen ürünlerin imha edilmiş midir? Bu ürünlerin tekrar kullanılması veya başka bir pazarda satılması söz konusu mudur? İhracat yapılan ürünlerin gümrüklerde laboratuvar muayenesinden geçerek çıkış izni aldığı göz önünde bulundurulduğunda laboratuvar muayenelerinde bir sorun veya eksiklik mi bulunmaktadır? Laboratuvar sonuçlarının geçerliliği ve doğruluğu konusunda bir inceleme yapılmış mıdır? İade edilen ürünlerle ilgili herhangi bir soruşturma başlatılmış mıdır? Soruşturma başlatıldıysa bu soruşturmanın içeriği ve amacı nedir? Yıl içinde Rusya tarafından ve diğer ülkeler tarafından iade edilen başka hangi ürünler bulunmaktadır? Bu iade edilen ürünlerin miktarı nedir ve iade gerekçeleri nedir? Tarih beş on bir iki bin yirmi dört. Bu soru önergemize halihazırda bakanlıktan bir yanıt gelmedi. Yine bakanlığa iki on iki iki bin yirmi dört tarihinde bir soru önergesi daha verdim konuyla ilgili. Türkiye'nin pestisit kalıntısı analizi ve kontrol süreçleri A B ülkeleriyle kıyaslandığında yıllık denetim sayısı, analiz edilen ürün miktarı ve ihlal oranları nasıl bir fark göstermektedir? iki bin yirmi üç yılında pestisit kalıntısı nedeniyle geri dönen ürünlerin toplam ağırlığı ve ekonomik değeri nedir? Bu ülkeler hangi ürünleri reddetmiştir ve ürün bazında bir dağılım mevcut mudur?
Pestisit kalıntıları yüzünden ihracat pazarında Türkiye'nin kaybettiği potansiyel ülke ve sektörler hangileridir? Bu kayıpların telafisi için hangi alternatif stratejiler geliştirilmiştir? İthal edilen pestisitlerin Türkiye kullanımı mevzuatta belirtilen limitlere ve A B yasakları listesine ne kadar uyumludur? Halen yasaklı olan pestisitlerin kullanımında bir azalma sağlanmış mıdır? Buna da halihazırda bakandan yanıt süresi içinde gelmedi. Türkiye'de pestisit kullanımı azaltmaya yönelik farkındalık oluşturmak için özellikle genç çiftçilere ve yeni girişimcilere özel bir eğitim veya teşvik programı düzenlenmiş midir? Bu programlardan faydalanan genç üretici sayısı nedir? Türkiye biyolojik mücadele ve organik tarım için yeterli pestisit geliştirme konusunda ne kadar ilerlemiştir? iki bin yirmi üç yılında bu alanda yapılan Ar Ge çalışmaları ayrılan bütçe nedir? Pestisit kalıntılarının halk sağlığı üzerinde etkini incelemek için yapılan bilimsel çalışmanın sayısı ve bu çalışmaların bulguları nelerdir? Pestisit kullanımından kaynaklanan hastalık oranlarında son yıllarda bir değişim gözlenmiş midir? Hatalı pestisit kullanımında yakalanan üreticilere uygulanan yaptırımlar caydırıcılık oranı analiz edilmiş midir? Tekrarlanan ihlallerin oranı nedir ve bu konuda ek yaptırımlar planlanmakta mıdır? iki on iki iki bin yirmi dört tarihte bu sorumuza da yanıt alamadık. Ayrıca Ticaret Bakanı'na da konuyu sordum. Ticaret Bakanı da verdiği yanıtta bu konuda Tarım Orman Bakanlığı laboratuvarlarında yapılan denetimleri, gümrükte yapılan kontrolleri ve bununla ilgili yapılan çalışmalar içeren bir yanıt verdi. Tarım Orman Bakanlığı'nın tüm ülkeyle gıda ve tarım ürünleri dış ticaretinde insan, hayvan ve bitki sağlığı alanında denetimler gerçekleştirilmekte olup ilgili ürünlerde bakteri, virüs, pestisit kalıntısı, zirai zararlı, aflatoksin ve G D O tespiti gibi insan, hayvan, bitki sağlığına ilişkin hususlara bakılmakta ve söz konusu ürünler alınan bakanlıkça verilen izinler ve sertifika ile ihraç edilmektedir denmektedir. Değerli arkadaşlar, bakanlara sorduğumuz sorular, gelen yanıtlar üzerinde yaptığımız değerlendirmede şunu ifade etmek lazım ki G D O'lu ürünlerin ülkemizde satışı yasak olmasına rağmen bu laboratuvar analiz sonuçlarında bu tür ürünlerin de Türkiye'ye girebilme ihtimalinin varlığı da ortaya çıkıyor. Yani Türkiye'de bakteri, virüs, pestisit kalıntısı, zirai zararlı, aflatoksin ve G D O tespiti yurt içine ithal edilen ürünlerde de sorun yaratma olasılığı var. Şimdi gelelim patatesle ilgili yapılan açıklamaya. Bu kadar Türkiye'de iade ürün geldiği halde neden hiçbir ürünle ilgili bakanlık imha görüntülerini yayınlamadı da yalnızca patatesle ilgili bu görüntüleri yayınladı? Bunun da bir açıklanması gerekiyor. Diğer Türkiye'ye iade edilen ürünler ne oldu?
Patates niye tercih edildi? Tunus'a gönderilen iki bin beş yüz ton patateste bitki hastalığı tespit edildiğine göre bu bitki hastalığının Türkiye laboratuvarlarında saptanmaması olası değil. Bu geçişe nasıl izin verildi? Kimler bu ürünün yurt dışına çıkışına göz yumdu? Sonra da bu ürün gelince böyle davul zurnayla imha edilerek zaten sorunlu olan depoda bulunan patatesin canına okunacak bir uygulamaya niye gidildi? Eğer bir zararlı varsa çıkmadan önce tespiti yapılabilir. Türkiye'den yurt dışına ihracatının önü kesilebilirdi. Şimdi Türkiye'den giden bazı ürünlerin listeye alınıp yurt dışı satışının önü kesildi. Bunların arasına patates de girdi. Oysa şu an depolarda yalnız Niğde'de altı yüz bin tona yakın patates bekliyor. Bakanlık buna bir çözüm üretip Toprak Mahsulü Ofisi, Tarım Kredi Kooperatifi eliyle alıp yirmi beş liraya kadar bazı marketlerde fiyatı çıkan patatesi on liradan e, pazara sunabilme olanağı varken, çünkü şu anda altı lira maliyet, makul bir kar verse, son gelen yol geçişlerdeki zamları da hesaba katarsak bunun maliyeti Toprak Mahsulleri Ofisi'nden sekiz dokuz lira gibi olur. on liradan satsa zarar etmez, para da kazanır. Bu anlamda da hem vatandaş ucuza patates alır hem de patatesin depoda çürümesinin önü kesilir. Bir zaman teröristler diye depolarına bastığı patates üreticileri mağdur. Ama şimdi kamuoyu neyle meşgul? Tunus'tan iade edilen iki bin beş yüz tonluk patates nasıl imha edildi? Görüntülerini bakanlık yayınlıyor. Bu bakanlık bu görüntüleri bütün ürünlerde aynı biçimde uygulasaydı bu soruyu sormazdık. Ama tüm ürünlerde niye uygulanmıyor? O ürünler yoksa Türkiye pazarına mı verildi? Bu konuda da açıklama yapılmalı. Nerede imha edildi bugüne kadar o ürünler? Bu ayrımcılık neden yapıldı? Yalnızca Türkiye'den giden sorunlu ürün yalnızca patates mi? Diğer ürünlerde bu sorun gündeme taşınmadı. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bir kez daha buradan soruyorum. Yurt dışından iade edilen ürünlerin aynı seri üretimleri Türkiye pazarında, laboratuvarlarda analiz sonuçları nedir? Kamuoyuyla paylaşın. Laboratuvarlarınızda inceleme sonucu sorun yok diye gönderdiğiniz ürünlerin sorunlu çıkması ve Türkiye'nin bu yönden de yurt dışı pazarında sorun yaşamasına yol açacak uygulamaların ortaya çıkmasının incelenmesi gerekiyor. Bu konuda kimin eksiği varsa, kimin sorumluluğu varsa mutlaka gerekenler yapılmalı ve Türkiye'de insanlar tükettiği ürünlere karşı kaygıları ve bu anlamda da tedirginlikleri ortadan kaldıracak Doyurucu bir açıklama yapılmalıdır. Taklit taş ürünlerle ilgili günlük veriler açıklanıyor, doğru yapılıyor. Bunun gibi pestisit ya da aflatoksinle ilgili de ortaya çıkan ya da diğer ürünlerle ilgili ortaya çıkan sorunlar da kamuoyuyla şeffaf biçimde paylaşılmalı. Mutlak surette iade edilen ürünlerin Türkiye'deki laboratuvar analiz sonuçları kamuoyuyla paylaşılmalıdır diyor. Teşekkür ediyorum. Sorusu olan arkadaşımız var mı? Çok teşekkürler.